Yalnızca otuz dakikada haftalık içeriklerinizi planlayıp, projelerinizi yetiştirip ödevlerinizi tamamlamak ister misiniz? Bu tekniği kullananlar hem profesyonel yaşamlarında hem de eğitim hayatlarında verimliliklerini ortalama yüzde kırk arttırıyorlar. Eskiden günlerimi saatlerce bilgisayar başında geçirirken şimdi ise sadece üç Pomodoro'da Instagram'dan LinkedIn'e, blog yazılarından YouTube videolarına kadar her şeyi planlayabiliyorum. Pomodoro tekniğini dünya ünlü pek çok girişimci ve pek çok başarılı iş insanı günlük hayatlarında oldukça sık kullanıyorlar. Şimdi ise sıra sizde. Bu tekniği uygulamak oldukça basit. İlk olarak hedefimizi belirlememiz gerekiyor. Pomodoro'ya başladığımızda hangi görevleri tamamlayacağız, hangi işlerimizi bitireceğiz, bunu net bir şekilde listelememiz gerekiyor. Daha sonrasındaysa yirmi beş dakika boyunca full odak bir şekilde o işe odaklanmalıyız. Burada yardımcı olması için isterseniz teknolojik aletlerinizi rahatsız etme moduna ya da sessiz moduna alabilirsiniz. Çünkü önemli olan yirmi beş dakika boyunca full odak bir şekilde çalışmak. Ve ardından beş dakikalık kısa bir mola verin. İster kahvenizi yudumlayın, isterseniz esneme hareketleri yapın, isterseniz de çıkın biraz hava alın. Ve böylece bir pomodoroyu otuz dakika içinde tamamlamış oluyorsunuz. Ben bu döngüyü üç kez tekrarlayarak tam yetmiş beş dakika içinde tüm haftalık içerik planımı çok rahat bir şekilde oluşturmaya başladım. Bu ve bunun gibi daha fazla video için beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bu tekniği uygulamasını istediğin bir arkadaşınla da bu videoyu paylaş.